Next Block Gayrimenkul'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Güneşi yakaladık. Erkam'la beraber Kuşadası Karaova bölgesine geldik. Kuşadası Karaova bölgesinde tek müstakil özel havuzlu, özel otoparklı, denize tam tamına 1 kilometre uzaklıkta güzel bir villa tanıtacağız. Umarım hoşunuza gider. Villamız AVM'ler bölgesine 2 kilometre uzaklıkta ve merkeze tam tamına 8 dakika mesafede. Birçok özel hastaneye burada 15 dakika, Milli Park'a 20 dakika. Bu tarz ben özelliklerden size bahsettikten sonra bir de şu deniz manzarasını direkt bahçeden göstermeni istiyorum Erkam. Oturduğumuz yerde, havuzumuzda, verandamızda bu güzel esintiyi ve bu güzel deniz manzarasını seyrediyoruz. Biz hatta hava hafif kapalı, bazen açılıyor ama biz yine de manzarayı hakim olarak görebiliyoruz. 300 metrekare arsa payı içerisinde tabanda 70 metrekare, üst taraf 70 metrekare, 140 metrekare net kullanım var villamızın. Ekstra olarak her odada banyo tuvaletimiz var ve giyinme dolaplarımız var. İstersen eve girmeden önce bir verandayı gezelim. Ondan sonra evin giriş kapısından giriş yapalım. Burası salonumuzdan çıkış yapabileceğimiz bir yer. Burası da mutfaktan yine çıkış yapıp kullanabileceğimiz bir veranda alanımız. Her tarafta elektrikli panjurumuz ve sinekliğimiz mevcut. Dediğimiz gibi havuzumuzu da gelmişken gösterelim. 20 metrekare bir özel havuzumuz var, skimmer sistemli. Dış cepheden de bahsedelim istersen sana. Püskürtme sıvamız var. Üst tarafta gri, alt taraftakiler beyaz püskürtme sıvalarımız var. Ve birçok yerde şu şekilde sövelerde kahverengi boyanmış güzel bir detay yapılmış. İstersen depoyu gösterip hadi içeri girelim. Giriş kapımızın sağındaki depo alanımıza gel istersen izleyicilerimize göster daha girmeden. Evet, burada kombimizi bağlayacağımız alan. Yine püskürtme sıva yapılmış. Buraya bütün eşyalarımızı koyup burayı kapatıp kötü görüntüden kurtarabiliriz. Giriş kapımızda Sur'un özel kapısı. Hadi gel giriş yapalım içeri. Evet, evimize giriş yapıyoruz ve şu ferahlığı fark ediyor musunuz? Renkler olsun, kullanılan ürünler. Ondan sonra şu ahşap detaylarla bu ahşapların uyması. Biliyorsun her zaman her videomda da söylüyorum. Ahşap, beyaz, antrasit. Bu renklerin uyumu bambaşka oluyor. Tabanda size söylemiştim, dışarıda 70 metrekare kullanımımız var. Şöyle güzel bir baktığın zaman TV ünitemiz yapılmış. Önüne ahşap yine bir TV sehpası. Güzel böyle 2,5'lu koltuklar.
Tam istediğim gibi kahverengi güzel bir berjer. Buradan size bahsettiğim salondan çıkış yapabileceğimiz veranda alanı. Hemen dönüyoruz. Yemek masamız mesela, yani yemek masamızı nereye koyuyoruz dediğimizde tasarlandığında çok da güzel düşünülmüş. Burada 6 kişilik, 8 kişilik de güzel bir masa yapabiliriz. Merdiven altında botanik bir bahçemiz var. Ahşap uçan bir merdivenimiz var. Hemen ben seninle mutfağa geçiş yapmak istiyorum. Burada antrasit, beyaz ve varaklı kulplar yapılmış. Zaten bunu birçok yerde Instagram'da seninle hep böyle görüyorduk. Bunlar detaylı olarak işte kullanımları, bütün hepsi istediğiniz gibi tezgaha koyuyorsunuz, yıkıyorsunuz falan. Instagram'da bunu çok hızlı yapıyorlar. Biz şu an yapamıyoruz, kusura bakmayın. Bolca depolama alanlarımız mevcut. Şurada göstermek istediğim, buna fasulye diyorlar bildiğim kadarıyla. Fasulyeye benzediği için olabilir mi? Fasulye diyorlar. Şöyle üst tarafta antrasit, alt tarafta beyaz mat lakeler kullanılmış. İstersen seninle beraber alttaki odamıza geçiş yapalım. Burada 40 metrekare bir alanımız vardı. Onu da izleyicilerimize söyleyelim. Hemen 12 metrekarelik bir odamız. Burada cıvıl cıvıl ufak bir odamız var. Yine 2 kişilik yatak ve yatak başlıkları yapılmış. Güzel aplikler. Burada çift kapaklı bir dolabımız var. Baktığınız zaman gayet de büyük. Güzel de bir makyaj aynamızla beraber makyaj sehpamız var. Kapılarımızın hepsi dolu. Hepsi lake. Burada da güzel bir yine aynı şekilde aynalandırma ve çıtalama sistemi yapılmış. Ve her tarafta burada bir, burada bir de unuttuğum benim şurada onu da göstermeyi istediğim Mitsubishi'nin klima sistemleri var. Burada 4 kanallı VRF kullanılmış. Diğer odaların hepsinde de split klima kullanılmış. Evimizde akıllı ev sistemimiz var. Yerden ısıtmamız var. Klimalarımız var. Dolaplarımız yukarıda. Ondan sonra çamaşır odasında çamaşır odası gibi yapılan birçok detay var. Ben eve bayıldım. Renklere bayıldım. Nasıl geçişler? Sen de bayıldın. Detaylar da çok güzel. Hemen seninle beraber alttaki banyo tuvaletimize de geçiş yapalım. Yine aynı. Bak görüyor musun? Antrasit, ahşap, beyaz. Abi uyum belli. Kullanılan ürün belli. Lake. Ve her tarafta Artema'nın ve Vitra'nın ürünleri kullanılmış. Ankastre ürünler de var. Yukarı tarafta da göstereceğim size. Buradaki renk geçişleri, fayans geçişleri de mükemmel. Hadi çıkalım yukarı. Bir de burada uçan merdivenimizin hemen görsel olarak şenliği de var. Baktığın zaman şöyle güzel dışarıdan gözükmeyen siyah camlarımız var. Ama biz bu manzaraya hakimiz. Üst katta merdiven boşluğunda hakimiz. Ne diyorsun?
Bayıldım.
Sen sevdin.
Hemen üst kattaki odamıza geçiş yapalım. İstersen sen şöyle geç. Ben böyle geçeyim. Burada alışılmışın dışında bir dolap sistemi kullanılmış. Baktığın zaman içi gözüken şöyle lake, ışıklandırmalı, kendi kendine gördüğü zaman yanan şöyle 4 kapaklı bir dolap seçilmiş. Hemen akabininde kullanabileceğimiz yine bir dolap sistemi var orada. Dediğimiz gibi Mitsubishi'nin split klimaları var. Ve her odada size bahsetmiştim, banyo tuvaletimiz mevcut. Yine burada göster istersen Artema'nın, Vitra'nın ve burada Artema'nın yine gömmeleri mevcut. Ve bu odamızda kullanabileceğimiz bir balkonumuz var. İstersen onunla seninle beraber çıkalım. Şöyle izleyicilerimize geç, sen büyüklüğünü bir göster. Evet. O tarafa doğru git. Oradan genişleyebiliyor. Çünkü merdiven boşluğundan çıkış yaptığımız yerden de aynı şekilde buraya çıkış yapabiliyoruz. Buradan da zaten AVM'ler şu bölgede. Evet, çok yakınız. Ön tarafımız Long Beach. Dediğimiz gibi toplamda 32 tane villamız var burada. Zaten drone görüntülerinde de Erkam şu an onları size gösteriyor olacak. Evet, bu odamızdan çıkalım. Diğer odamıza geçiş yapmadan önce şurada benim sana söylediğim çamaşır ve kurutma makinesini koyabileceğimiz aynı dizaynı kullanmışlar. Fark ettin mi Erkam? Görüntü olarak aynı geçişleri yapmışlar. Şurada da aynı şekilde kullanabileceğimiz su tesisatlarımızın hepsi hazır. Gel. Evet. Şöyle geç istersen sen yine. Burada güzel bir çocuk odası tasarlanmış. Emsallerden çok alçak. Ben zaten alçak yatağa hayranıyım yani. En çok sevdiğim şey alçak bir yatağım olsun istiyorum her zaman için ama daha hiç alçak yatağım olmadı. Yine diğer banyomuzu da gösterelim. Her odada banyo tuvaletimiz var ve hiçbir kimse hiçbir kimseyi rahatsız etmiyor. En güzel oda ebeveyn odası. Emsallerden daha büyük. Şöyle kapımızı tekrar kapatalım. Yine 2,5'luk bir yatak yapılmış. İki kişiliğin daha büyüğü. Yatak başlıklarımız var, apliklerimiz var. Şöyle güzel de bir baktığın zaman söve tarzında ahşapları boyamışlar. Güzel bir yatak başlığımız var. Hemen istersen banyo tuvaletimizi gösterelim izleyicilerimize. Evet. Oradan gel benimle. Şöyle bir 7 kapaklı gayet büyük. Emsallerinin dışında gayet büyük. Şöyle göstermeni istediğim güzel de bir gömme dolap sistemimiz var. Hemen burada aynamız ve split klimamız mevcut. Biraz önce diğer odada söylemiştim sizlere. Evet, balkonumuza çıkış yapabileceğimiz alanımız burası. Evet, sen istersen o tarafa doğru git.
Evet, oradan şu balkon genişliğini hem orada daha da böyle derinleşiyor balkon. Evet, onu da gösterelim izleyicilerimize. Burada daha da büyüyor. Buraya geçtiğin zaman daha da inceliyor. Dediğimiz gibi yine söveleri boyamışlar. Ve üst tarafta granit püskürtmeler var birçok yerde. Burada da şöyle göstermeni istediğim manzaraya hakimiz. Evin her tarafından manzaramızı görüyoruz arkadaşlar. Evimiz 300 metrekare arsa içerisinde. Tabanda 70, üst taraf 70, 140 metrekare net kullanımı. Brüt kullanımı söylemiyorum. Balkonlar hariç. 20 metrekare bir özel havuzumuz var. Dediğimiz gibi AVM'lere 2 dakika, merkeze 8 dakika uzaklıktayız. Milli Park'a 20 dakika mesafedeyiz. Ve denize tam tamına 1 kilometre uzaklıktayız. Tam 1 kilometre çıkıyor. Burası yaz kış yaşanabilecek bir bölge. Kısa zamanda doğalgaz da geliyor. Böyle bir eve sahip olmak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.